I love you Kartal.
Yes be! İşte bu be.
Bitti var be. Hasret bitti arkadaşlar.
İrem bak.
Sen. Röportaj yapalım.
Çek çek.
Bomba bomba bomba.
Hayatın kafası adam. Geleceğim şimdi oralar değil mi?
Ha? Ya aha.
Neye bak? Üstüne geleceğim.
Paşa! Teknik direktör geldi.
Kupayı orada verelim.
Evet, buradan hep beraber Yusuf Katlar'a gidiyoruz.
Tamam. Tamam.
Evet sevgili sporseverler, şampiyon takımı
Ali çek bizi be. Ali çek bizi be.
Boşaltın burayı hadi.
Daha geliyor aynen. Abi aynı geliyor. Kalabalık olacak hadi. Abi birbirimizi mahvetmeyelim. Hep beraber. Hadi.
Mikrofon nerede?
Hadi gel röportaj yapalım.
Hadi. Kimle?
İstediğinle. Geç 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 geç. Geç. Kupa alacaklar ama.
Ha?
Kupa alacaklar.
Hayır. Kupayı verecekler.
Hadi. Başlayalım hemen.
Evet. Ha?
Hazır.
Esme. Evet, eski başkanlardan şampiyon oldu otuz yıl aradan sonra Yeni Cami.
E, o, o, otuz yıl sonra Yeni Cami şampiyon olmuştur. E, kendilerini kutluyorum. Gerçekten e, büyük bir mücadele. E, taraftarıyla, bugün taraftar da burada e, tam teşekküllü. Oyuncularıyla, teknik direktörüyle, başkanıyla, yönetimiyle hepsini yürekten kutluyorum. Tabii futbolun güzelliği bu. E, böyle bir mutluluk. Tabii otuz yıl sonradan sonra geldi, otuz yıldan sonra geldikten sonra böyle bir güzellik oluyor burada. E, hepsine başarılar diyorum. Hepsini yürekten kutluyorum.
Şey, eski başkan. Evet başkan, otuz yıl aradan sonra tekrar şampiyon Yeni Cami, neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Çünkü otuz sene önce e, Yeni Cami bu şampiyonluğu aldı. Ne tuhaftır ki ve ne şerefli bir şeydir ki Bülent bir sıfır gol yaptı. Bülent e, şampiyonluğu getirdi ve Bülent bu sene başkandır ve bu sene yine şampiyon olduk otuz sene sonra. En mutlu gün benim için. Çok güzel bir şey. Bundan daha sevinçli şey olamaz.
Tebrikler, tebrikler. Başkan, otuz sene önce sizin gözünüzde Tayfun şampiyon olduydu. otuz yıl aradan sonra başkan olarak bu sefer şampiyonsunuz.
Elbette. Evet. Çok mutluyuz camiamıza buna bu şampiyonu hediye ettik. Dediğin gibi Hasan'cığım otuz sene önce şampiyon olmuştuk ve o da ben alarak şampiyon. Şimdi de başkan olarak bu şampiyonluğu yaşamak benim için ayrıca bir mutluluktur. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bülent tarih yazmıştır. Bülent Başkan bir kere otuz yıl önce futbolcu olarak şampiyonluğu yakalamış. Daha sonra benim başkanlığım döneminde futbolcu sorumlusu olarak çok büyük emekler vermiş. Dolayısıyla hakkıyla bu şampiyonluğu gösteren başkan olmuştur. Kendisini yürekten kutluyorum. Gerçek Yeni Cami işte bu.
Sağ olasın başkanım. Çok sağ ol.
Hadi falan yapmayalım.
Git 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 kupa töreni yap. Metin. Ee, federasyon başkanı nerede yapalım?
Ya. Hangisi o?
Ha, Hasan abi.
Yapış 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 yapış.
Hasan Başkan, Federasyon Başkanı olarak bir sezonun sonuna geldik. Gerçi son bir haftadır ama şampiyon.
Evet, tabii ki Yeni Cami canı gönülden şampiyonluğunu kutlarım. Centilmence bir lig oldu. otuz yıllardan sonra şampiyon oldular. Tabii ki büyük bir sevinç yaşıyorlar. Haklı olarak tüm yöneticileri, katkı koyan herkesi tebrik ederiz.
Arkadaşlar kaçın.
Beyler geriye, beyler geriye. Gelin geri oğlum. Geri geri hadi. Hadi geriye herkes, herkes geriye.
Ya sabahtan beri geri geri ne bağırıyor?
Geri geri herkes.
Herkes nereye gidiyor?
Kısalar çok şık, kısalar çok şık. Kısalar, kısalar. E almaz. Çocuklar çekilin. Evlilik, biz çocuklar oturun. Hani be futbolcular nerede? Topçu yok. Olmadı mı? Bunu hatıra resmi diye çekerik. Hatıra resmi. Futbolcular nerede?
Necati geldi muhabirliği.
Hani futbolcular yok?
Futbolcuyla yaptın mı hiç?
Yok yok yapmadım hiç. Yapmadım ki sen yoktun. Tamam ben biliyorum.
Necati niye o yapmıyor?
Vedat abi futbolcular ama fotoğraf çekiliyorlar. Fotoğraf çekilsen de röportaj yapalım.
Çocuklar çıkın be abi. Sadece futbolcular.
Gitme çok geri girmesin ya. Gelin geri biraz daha, gelin geri biraz daha.
Gel daha geri.
Evlilik gelin daha geri.
Gelin biraz alalım hepimiz mi? Gelin şeyin gel.
Gelin biraz geri.
Gelin daha geri arkadaşlar. Çocuklar hadi.
No problem, no problem. Devam.
Yani bu resmi beğendiniz.
Gelin biraz geri ver.
Bayrağı geri gel. Bir daha geriye oğlum hadi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Abi futbolcularla röportaj yapalım.
Evet Serhat. E, otuz yıl aradan sonra Yeni Cami şampiyon oldu. Kaptan olarak duygularınızı alalım.
Tabii ki bu çok büyük bir özlem Yeni Cami Kulübü için. Biz Yeni Cami'nin içinden doğup büyümüş kişiler olarak e, uzun bir aradan sonra tekrar kulübümüze geri döndük. Tek hedefimiz burada bu şampiyonluğu bu camiye tekrar geri getirmekti. İnanın ben bu beşin, benim beşinci şampiyonluğum. Fakat en duygusal, en özel şampiyonluğum gerçekten bu oldu. Çünkü Yeni Cami bizim kulübümüz, kendi kulübüm. Burada otuz yıl sonra bu büyük özlemi bekleyen bu taraftarlarımıza bu şampiyonluğu hediye ettiğimiz için inanın çok mutlu ve çok gururluyum. Bütün takım arkadaşlarımı, e, yöneticilerimizi, taraftarlarımızı, bu, bu işe katkı koyan herkesi, antrenörümüzü, tüm futbolcu arkadaşlarım hepsini kutlarım, hepsini çok tebrik ediyorum, alınlarından öpüyorum. Umarım Yeni Cami camiasına hayırlı ve uğurlu olur bu şampiyonluk. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Tebrikler.
Sağ olun.
Sen söyle.
Sayın söyle Kara Kartal, söyle Kartal. Söyle Kartal. Kartal de, söyle babam en büyük kimdir? Yeni. Söyle bakayım Yeni Cami'de. Seni söyle. Söyle Yeni Cami'de. Hadi söyle gidiyoruz.
Söyleyemiyorum.
Fıstık yerim seni ben.
Tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Apo yap.
Ha, merhaba.
Evet. E, gözükmeyen gizli kahramanlardan birisiniz. E, neler söyleyeceksiniz? Yeni Cami otuz yıllardan sonra şampiyon.
As aslında biraz önce diğer arkadaşlara söylediğim gibi Yeni Cami otuz yıl önce bugün şampiyon olmadı. beş yıl önce kulüp kapanırken yönetim kurulu arkadaşlar birlikte Kaan Kanerler, Ahmet Küçükler, Gökhan Necipoğlu'lar, Enver Kahveciler, daha saymadığım çok arkadaşlar var. Teslim aldık kulübü ve belli bir hedef vardı. Dedik beş yıllığına en azından beş yılla buradayız ve hedef en son şampiyonluktur. Ee, nitekim merdiveni bir bir çıktık. Önce ikincilikte kaldık, sonra namağlup şampiyon olduk. Süper Lig'e çıktık. Sonra lig dördüncüsü, sonra lig ikincisi. Bugün de Allah bunu nasip etti bize. Allah şükürler olsun. Ee, tabii bir de kupa finalimiz var tabii ki. Yani en üst seviyeye ulaştık. K K T C futbolunun olabileceği en üst seviyeye bugün ulaştık. Ee, Allah utandırmasın. Ee, çocuklar helal süt emmiş kadar o helal terleriyle kazandılar bu şampiyonluğu. Bu antiparantezde bir şey söyleyeyim. Kimse leke sürmesin buna. Tertemiz bir şampiyonluktur. Herkes kendine baksın. Ee, Yeni Cami spekülatif, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bugünkü, bugünkü basında okudum ve çok üzüldüm. Çünkü sonuçta hepimiz Kıbrıs Türk futboluna hizmet etmek için buradayız. Birbirimize leke atmakla, yani bir yarıştır tamam ama bu kadar tatsızlaştırmasın da yarışı.
Herkesin aklında bir soru var.
Buyurun.
Yeni Cami şampiyon oldu. Bundan sonra sizin desteğiniz devam edecek mi önümüzdeki seneler için?
Benim Yeni Cami'nin desteği bin dokuz yüz seksen yediden beri vardır. Hatta bu denli değildi. Ee, oturacağız e, kupa maçından sonra Allah'ın izniyle oturacağız, konuşacağız neler yapacağımızı, sportif olarak neler yapacağımızı, tesisleşme olarak neler yapacağımızı. Ee, bence bu daha önemli zaten. Yani sportif olarak en üst seviyeye K K T C'ye ulaştık. Ha, bunu koruyabilmek, aynı zamanda da tesisleşmek çok önemli artık bu saatten sonra.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Açalım.
Serkan, evet. otuz yıl aradan sonra Yeni Cami şampiyon.
Evet, yani aslında tek söyleyecek bir şey var. Biz e, sezon açıldığında tek bir hedefimiz vardı. E, bu yıllardır uyuyan Kartal'ı canlandırıp tekrardan e, şampiyonlar yaşatmaktı. Ben kendi adıma söylemek gerekirse e, yaşamış olduğum şampiyonlukların içinde hem duygusal e, hem manevi hem de inanılmaz derecede mutlu bir şampiyonluk yaşadım. Çünkü yetiştim kulüpte. Teşekkür ederim.
Aha buldum. Doğru ismi buldum. <laughs> Nasıl gidiyor?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Ne? Ha, televizyonda.
Evet Mahir Bey, bir sene boyunca çok emekler harcandı. Emekler harcandı Mahir Bey. Bu konu hakkında ne yorum yapıyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı alın.
Konuş oğlum. Konuş. Memleketi sen kurtardın.
En büyük Yeni Cami tartışmasız. Ligi
Boğma mikrofonu.
Ligi alt üst ettik. Ee, en büyük Yeni Cami diyorum. Başka bir şey demiyorum. Aklıma şu anda heyecandan başka bir şey gelmiyor. Sesim kısılmış durumda. Yeni Cami'me hediye etmiş olduğum marşı e, huzurlarınızda söylemek istiyorum.
Lütfen okuyun.
Evet, lütfen. Söylemek istiyorum. Gönül verdik bu renklere, inandık biz sizlere, göster gücün herkese, haydi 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 Yeni Cami.
Teşekkürler. Evet sevgili Kanal T izleyicileri, Yeni Cami'nin yardımcı antrenörü Evren Gayr'ın bu konu hakkındaki, şampiyonluk hakkındaki yorumlarını alacağız. Buyurun Evren Bey.
Daha sezon başı biz bu paralarla başladık lige ve emindik şampiyon olacağımızdan ama çok zorlu bir süreç geçti. Bugünkü maçta da yani zorlanmadık ama açıkçası stres, yani maçın stresi oyuncularda da bizde de fazlasıyla vardı. Bunu fazlasıyla yaşadık ama şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz ve bu benim antrenörlük hayatımdaki ilk senem ve ilk şampiyonluğum ve bunun e, vermiş olduğu mutluluk çok daha fazla bende. Oyuncuları, yönetimi, herkesi kutluyorum, taraftarlara kadar. Teşekkür ediyorum herkese.
Evet sevgili Kanal T izleyicileri, şimdi de Yeni Cami'nin teknik direktörü Turan Altay'la beraberiz. Şampiyonluk hakkındaki yorumlarını alacağız.
Evet, e, camiamız uzun yıllardır, dile kolay otuz yıldır bekliyor bugünleri. E, sene başından beri yoğun bir şekilde çalışıyoruz. On ay oldu. E, on ayın e, bugün e, semeresini aldık. E, çalışmanın e, semeresini bugün gördük.
otuz yıldır dediğim gibi dile kolay. Bugün bu hasrete son verdiğimiz için e, bu şampiyonluğu tüm Yeni Cami camiasına hayırlı olsun. E, iyi bir atmosfer ve iyi bir ortamımız vardı şampiyon olma açısından. Gerek yönetim, gerek sponsorumuz, sporcularımız çok iyi bir ortam vardı. Çok müsait bir ortam vardı şampiyonluğa. Hak ettiğimizi düşünüyorum. Tüm Yeni Cami camiasına hayırlı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Abi nasılsın? Sağ ol, kolay gelsin. Sağ ol abi.
Kaptan konuştu sahadan. Şampiyon oldunuz. Şampiyonluk turu atıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Müthiş bir duygu. Yani gördüğünüz gibi otuz yılın hasretini nasıl gideriyoruz? Konvoyun ucu bucağı gözükmüyor. Yeni Cami taraftarına, Yeni Cami halkına hayırlı uğurlu olsun bu şampiyonluk.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şampiyon ol bir dakika. Şampiyonluk turu atıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Her şey güzel. Gerçekten. Bu camiye bu şampiyonluk yakıştı. Ne mutlu bana. Şampiyonlukta Yeni Cami'ye kattığımda katkıdan dolayı gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Şampiyonluk Yeni Cami'ye, Yeni Cami kulübüne armağan olsun. Tamam.
Sağ ol kardeşim.
Siyah, siyah, siyah beyaz Ali.
Beyaz! Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! Yeni Cami! Yeni Cami!
Kardeş dikkatli ol da çekmeye değmez vallahi. Az kaldı. Az kaldı çarp çarpılacağım zaten. Gerçekten dikkatli ol. Bir video çekeceğim diye. Şey yapma. Abi at beni ya. Çok sağ ol.